Hepinize merhaba. Ben ZRK ve bugün 2025'te LGS'ye girmiş biri olarak bu yılki LGS hakkındaki yorumlarımı söyleyeceğim. Paylaşacağım sizinle. Şimdi öncelikle gerçekten zordu. Geçen senelere göre zor bir LGS'ydi ve soru tipleri daha tek tipti. Yani normalde şöyle oluyor. Kademe kademe oluyor. Kim neyi biliyorsa onu yapabiliyor. Öğrenci neyi biliyorsa onu yapıyor. Ama burada kademe kademe değil, aynı zorlukta ve bu zorluk da gerçekten zordu bence. Tek zorlukta, tek kademede bütün soruları yapınca normalde yapabilen öğrenciler bile yapamaya başlıyor ve bu da büyük bir hayal kırıklığına sebep oldu. Bence bu yönden kötüydü yani. Şimdi ilk sözelden başlayacağım. Türkçe açıkçası bence en zorlardan biriydi ve beni en çok zorlayan Türkçeydi. Çok uzun paragraflar vardı. Kitap okuyormuş gibiydi yani, gereksiz bir ağırlık vardı metinlerde. Geçen senelere göre dil bilgisine daha çok ağırlık verilmişti. Ben burada bunu fark ettim. Şey soruları da zordu. Görsel okuma soruları da zordu bence. Yani ortalamanın üstünde bir sınav olmuş. İnkılap'a gelirsek bence İnkılap gereksiz zordu. Bilgi sorusu vardı. Yani benim bildiğime göre bilgi sorusu normalde sorulmuyor. Yani benim çözdüğüm kaynaklarda öyle bir şey yoktu. Ve zaten hocalardan da duyduğum üzere bilgi sorusu genelde gelmiyordu ve bu senelere dair neredeyse hiç gelmedi. Ama İnkılap'ta bilgi sorusu oldu ve benim İnkılap'ım normalde, yani bu sınava girene kadar ben iyi olduğunu düşünüyordum. Ama bu sınavda İnkılap'tan 3 yanlış yaptım. Ve gerçekten beni zorladı yani İnkılap. Tekrar söylüyorum, ben gereksiz zorlaştırılmış olduğunu düşünüyorum. Bunu çok gereksiz buluyorum yani. Bence ara derslerin full çekilebilecek bir düzeyde olması gerekiyor. Türkçenin değil de ara derslerin orta düzeyde aynı tip olması gerektiğini düşünüyordum ben. Ama tabii ki yine böyle olmadı. Böyle ben İnkılap'ta böyle düşünüyorum. Din ve İngilizce'de de zaten gayet normaldi yani. Gayet olması gerektiği gibiydi. Oralarda bir problemim yok. Gelelim matematiğe. Matematik en çok konuşulan oldu. Yani videolarda falan, Instagram'da en çok konuşulan matematik oldu. Bence matematikte şöyle, yine geçen senelere göre bir tık gerçekten zordu. Bakın bunu inkar etmiyorum. Ama ben birazcık abartıldığını düşünüyorum. Bu da şeyden kaynaklanıyor. Evet. Normalde bu Milli Eğitim yaptığı için ve tekrar söylüyorum kademe kademe olması gerektiği için kazanım soruları da olması gerekiyordu. Ama böyle bir şeyle ben karşılaşmadım yani. Gerçekten bütün sorularda neredeyse bütün sorular iki konunun birleşimiydi zaten. Ve özellikle en küçük sorularda bile, mesela şöyle göstereyim, şu sorularda, şu küçük olan sorularda, yani bizim böyle tabir ettiğimiz sorularda bile hani iki aşamalı vardı ve bu da gerçekten süre yönetimini kötü etkiledi. Çünkü çok fazla işlem yapıp çok fazla düşünmek gerekti. Tabii böyle olunca da fene vakit kalmadı. Fen, evet, fen ortalama düzeydeydi.
Zorluk olarak. Ama yani açıkçası çok uzundu. Yani mesela buna bence gerek yoktu. Neden bu kadar uzundu? Yani ben buna asla gerek olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten bakın tekrar söylüyorum. Matematik benim için de gerçekten gayet zordu. Ve mesela şundan örnek verebilirim. Şu soru vardı bilen biri, tamam mı? Bu soruda normalde kaynaklarda benim çözdüğüm üzere böyle sorular şöyle gelirdi. Soruların konuları olur matematikte genelde, yani öyle olurdu. Mesela bir soru olur, bu çarpanlar ve katlar sorusuysa o sadece o konudan içinde bir soru olur. Yani sadece o konuyu bilip bilmemeyi ölçer. Ama bu LGS'de baktığımız üzere sorular konuların birleşiminden oluşuyordu. Mesela şimdi daha demin gösterdiğim soruda bir küp vardı. Evet, küpün açılımı. Yani biz bunu kapatıp bunu düşünecektik. Burası normal. Bu yani sadece küpün açılımı konusuna örnek olabilirdi. Ama bir de işin içine yansımayı koyunca tabii ki daha da zorlaştı ve zaten açılımı verilen bir şey kafamızda kapatmak zorken bir de bunun yansımasını alarak bu şekilde düşünmek daha da zorlaştırdı. Ve matematiğin zor olması fene kalan sürenin az olmasını sağlıyor. Fene kalan süre az olunca da fendeki paragrafları okumak da bize de yetişmiyor yani. Zaman yönetimini çok etkiledi bence. Ben bunu Türkçe'de de söylemek istiyorum. Ben Türkçeyi çözerken gerçekten Türkçe'ye çok zaman ayırdığımı fark ettim. Neredeyse İngilizcem yetişmeyecekti yani. Çünkü gereksiz bir zorlama olduğunda zaman yetmiyor ya da zorlayacaksanız eğer zamanın ben değiştirilmesi gerektiğini düşünüyordum ama bu da olmadı. Onun haricinde yani zordu ve bence bu sınavda zaten Türkçe zor olduğu için ben Türkçeyi kimse yapamayacakmış gibi bir his doğmuştu benim ilk girdiğim, ilk düşündüğümde. Galiba öyle de olacak yani. Bence bu sınavın seçici dersi matematikti. Gerçekten yani ben geçen senelere gerçekten matematik hiç benzemiyordu. Ben açıkçası bunu söyleyeyim. Kaynaklara benziyordu çünkü kaynaklar zor soru yapan ve zor soru yapan kaynaklara gerçekten çok benziyordu. Ama tekrar söylüyorum yani matematikte iki konunun birleşimi olması öğrencileri bir hayal kırıklığına uğrattı. Normalde gerçekten böyle olmuyordu ve normalde şöyle ki herkes şey bekliyordu. Şimdi bize söylenen şuydu, bizim denemelerimiz gerçekten olduğumuzdan yani LGS'den çok zor, daha zor denemelere girdiğimi biliyorum ben yani. Ve bize hep şey söylüyorlardı.
İşte LGS'deki matematik mesela sallıyorum daha kolay olacak ve bu denemede yaptığınıza göre orada netiniz birazcık daha artacak olarak düşünüyorlardı ve ben bu matematikle karşılaşınca birazcık şok oldum çünkü normalde yaptığım gibi geldi ve ben daha yüksek olmasını bekliyordum. Yani daha kolay olacağını, daha iyi bir sonuç alacağımı düşünüyordum ki asla böyle olmadı. Bence bu da gerçekten hayal kırıklığına çok büyük bir etkisi var. Kimse böyle beklemiyordu. Onun haricinde fen, yani fen de bilgi olaraktan olması gerektiği düzeydeydi. Ama çok uzundu. Yani gerçekten hiç gerek olduğunu düşünmedim ben bu kadar uzunluğa. Yani böyle bence gerçekten gereksiz zorlanmış bir sınavdı. Geçen senelerde de bazı senelerde olduğu gibi bu senede fazla zorlanmış ve gereksiz olduğunu düşünüyorum. Teşekkürler. Bu kadardı. Görüşürüz.